Merhaba, ben İhsan Gökhan Özbahçeli. Çerkezköy Kapıkule Hızlı Tren Projesi'nde çevre mühendisi olarak görev yapmaktayım. Hızlı tren faaliyetinde oluşacak olan kazı fazlası harfiyat toprağının kullanılamaz halde olan 10 milyon metrekare mera alanlarının ıslah edilip doğaya yeniden kazandırılması hedeflenmektedir. Başlangıcından bugüne kadar 5 adet mera alanımız verimli toprak dediğimiz üst toprakla birlikte çok yıllık yem bitkileriyle desteklenerek bölge halkının hizmetine sunulmuştur. Islah sonrası mera alanlarında ot veriminde yaklaşık 3 kat artış görülmüştür. Avrupa ülkelerinin de sık sık başvurmuş olduğu bu yönteme ülkemizde de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları öncülük etmektedir. Lüleburgaz'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Herkese günaydın.